Gizemli Saatler kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlere en masum sandığımız anlarda, yani evimizin güvenli ortamında oyun oynarken bile başımıza gelebilecek tüyler ürpertici gerçek bir hikayeyi anlatacağım. Bu hikaye sanal dünyanın karanlık yüzünü ve bir oyun seansının nasıl bir kabusa dönüşebileceğini gözler önüne seriyor. Videonun sonuna doğru olaylar daha da karmaşık bir hal alacak, bu yüzden sonuna kadar benimle kalmayı unutmayın. Çünkü sizi bekleyen şaşırtıcı detaylar var. Artık hepimiz Fortnite'ın ne olduğunu biliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Ben de uzun zamandır biliyordum ama arkadaşlarım zorla indirip onlarla oynamaya mecbur bırakana kadar hiç oynamamıştım. Dört kişilik gruplarla oynanan squad modunda oynamak istiyorlardı. Ekibimizdeki arkadaşlarım Efe, Hakan ve Burak'tı. Efe aramızdaki açık ara en iyi oyuncuydu ve bu maçı da o organize etmişti. Hakan ondan sonra en iyisiydi. Bir de Burak vardı. Burak, mikrofonunu sadece başı belaya girdiğinde veya yardıma ihtiyacı olduğunda açardı. Efe, Hakan ve ben ise sürekli şakalaşıp sohbet ediyorduk. O ikisi kulaklıktan bana oyunu anlatmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Neyse, bunların pek bir önemi yok. Şimdi hikayenin en can alıcı kısmına geçiyorum. Bir anda Efe konuşmayı kesti ve yaklaşık on saniyelik derin bir sessizlik oldu. Sonra bizi haritada bir noktadan diğerine götüren Efe olduğu yerde kaskatı kesildi. Karakteri bir süre öylece hareketsiz durdu. Hakan sinirli bir sesle kulaklığını açıp Efe'ye hareket etmesini söyledi. Ama Efe'nin karakteri hala yerinde sayıyordu ve Efe'den tek bir kelime bile çıkmıyordu. Fakat ekrana göre Efe'nin mikrofonu aktifti ve arkadan gelen bazı sesleri duyabiliyordum. Hakan, Burak ve ben hepimiz Efe'ye hareket etmesini, yoksa onu geride bırakacağımızı söylüyorduk ki Efe'nin mikrofonundan gelen korkunç, neredeyse acı verecek kadar yüksek bir çığlıkla hepimiz sustuk. Bu sanki mikrofona bağırması gibi değildi. Efe odanın arka tarafında bir yerlerdeymiş gibi geliyordu. Sonra arka planda bir kapı hızla çarpıldı ve biz üçünüz ne diyeceğimizi, ne yapacağımızı bilemez halde kala kaldık. Diğer ikisine Efe'yi hemen arayacağımı söyledim ve konsolu kapattım. Onu tam beş kez aradım ama telefonu hiç açmadı. Ben de arabaya atlayıp iki dakika uzaklıktaki evine gitmeye karar verdim. Evine vardığımda araba yolunda hiç araba yoktu ama ön kapı aralıktı ve evin bütün ışıkları yanıyordu. Kendi kendime içeri girdim ve Efe'nin adını haykırmaya başladım. O da yukarıdan bir yerden bana seslendi. Sesini takip ederek çatı katındaki yatak odasına çıktım ve onu yatağın altında saklanırken buldum. Bana hemen saklanmamı söyledi. Yatağın altından çıkmasını ve ne olduğunu anlatmasını istedim.
Yatak odasında birinin olduğunu söyledi. Sakinleşip sonunda olanları detaylı bir şekilde anlatana kadar çok uzun bir süre boyunca sadece kısa ve kesik cümleler kurabildi. Efe bizimle Fortnite oynarken yatağının altından birinin ona dokunduğunu hissetmiş. Yatağın kenarlarını örten kumaşı kaldırıp altına bakmış ve orada saklanan yetişkin bir adam görmüş. İşte o an kulaklığını yatağa fırlatmış ve odanın köşesine sinerken çığlık atmaya başlamış. Korkudan kaskatı kesilmiş bir halde köşede çığlık atarken adamın yatağın altından çıktığını söylüyor. Sonra adam dosdoğru yatak odasının kapısından çıkıp gitmiş ve ondan sonra bir daha hiç görülmemiş. O anda adamın hala evde olup olmadığını bilmediği için polisi aramış. Başka ne yapacağını bilemiyormuş. Polisler geldiğinde ne bekleyeceğimizi bilmiyorduk. İki polis memuru geldi. Erkek olan memur içeri girip etrafa bakarken kadın memur bizimle dışarıda kaldı ve elindeki küçük not defterine Efe'nin anlattıklarını yazdı. Ve sonra geldikleri gibi gittiler. O gece Efe kendini daha iyi hissetsin diye onun evinde kaldım. O olaydan sonra hepimiz hala birlikte Fortnite oynuyoruz. Ben artık çok daha iyiyim. Aslında hiçbir zaman büyük bir Fortnite hayranı olmadım. Ama arkadaşlarım uzun zamandır öyleydi. Onlar hadi Fortnite'a girelim falan dediklerinde hep dışlanmış gibi hissederdim. Evet, oyunu birkaç kez oynamıştım. Oynanış mantığını falan anlamıştım. Sadece oyunda iyi değildim. Bu yüzden bir pazartesi gecesi pratik yapmak için tek başıma oyuna girdim. Bunu defalarca tekrarladım ve sonunda gerçekten de oyunda fena sayılmayacak bir seviyeye geldim. Sonra diğer oyuncularla, yani arkadaşlarımla değil, internetteki rastgele insanlarla oynamaya başladım. Bir keresinde duo modunda, yani takımımdaki tek bir kişiyle oynadım. Oyuncu adı Bob Rockets on altı gibi bir şeydi. Sonunda fazladan birkaç C ve E harfi falan vardı. Tam olarak not almadım. Oyunu kaybettik, sanırım yirminci sırada falan bitirdik. Oyun bittikten sonra o adamdan özel bir mesaj aldım. Çok iyi olduğumu ve tekrar oynamamız gerektiğini söylüyordu. Bu çok tuhaftı çünkü o oyunda gerçekten de hiç iyi oynamamıştım. Yine de onunla bir oyun daha oynamayı kabul ettim. Bu sefer mikrofonunu açmış, benimle konuşmaya çalışıyordu. Benim bir oyun mikrofonum yoktu, bu yüzden karşılık veremiyordum. Onu sadece televizyonun hoparlörlerinden duyabiliyordum. Tonlamasına ve söylediklerine bakılırsa onunla konuşmadığım için sinirlenmeye başlamıştı. Mikrofonunu aç ve bırak bu terbiyesizlenme numaralarını gibi şeyler söylediğini duydum. Bu adamın havalı olduğu düşüncesi o an tamamen kaybolmuştu. Tam bir densiz olduğunu düşünüyordum. Oyunu bitirecektim ama ondan sonra bu adamla işim bitmişti. Sürekli bir şeyler söylüyordu, çoğu televizyona olan uzaklığımdan ve oyunun kendi gürültüsünden dolayı anlaşılmazdı. Ama sonra ismimi duyduğumda, sadece ilk ismimi değil, tam adımı. Bunu duyunca panikledim ve kendi kendime düşündüm. Gerçek adım profilimde nerede yazıyor olabilir ki?
Ama sonra fark ettim, hayır, imkansızdı. Adam mikrofondan bir şeyler söylemeye devam ediyordu ama o noktada artık dinlemiyordum. Panikle konsola doğru gittim ve kapattım. Adamın sesinin artık duyulmadığını bilmek bile bana derin bir nefes aldırdı, bir rahatlama sağladı. Arkadaşlarıma mesaj attım ve onlara bu durumu anlattım. Hepsi bunu komik bulmuş gibiydi. Loller, lemavlar ve benzeri kısaltmalarla gülüyorlardı. Telefonumu masanın üzerine bıraktım. Dizüstü bilgisayarımı açarken telefonum tekrar titredi. Arkadaşlarımdan biri olmasını bekliyordum ama bilinmeyen bir numaraydı. Mesajda "Merhaba, tam adım" yazıyordu. Hemen geri yazdım. Kimsiniz? Üç noktalı yazma baloncukları belirdi. Uzun bir süre bu kişinin ne söyleyeceğini endişeyle bekledim. Gelen mesaj, adresiniz bu mu şeklindeydi ve altında benim gerçek adresim yazıyordu. Bir kez daha kimsiniz yazdım ve sonra yalan söyleyerek hayır, o benim adresim değil diye ekledim. O kişi bir daha asla cevap vermedi. Bundan sonra arkadaşlarıma benimle dalga geçtiklerini söyleyerek suçlamaya başladım. Hepsi bu işin içinde olmadıklarına yemin ettiler ama içten içe onlara inanmadım. Yine de bu konuyu daha fazla kurcalamak istemedim. Eğer onlar olsaydı ne kadar tepki verirsem o kadar keyif alacaklarını düşündüm. Arkadaşlarıma aldırmadan yatağıma gittim. Bir şeye uyandım. Neredeyse emindim ki bir ses duymuştum. Bilirsiniz, bazen bir ses sizi uyandırır ama o sesi henüz tam uyanık olmadığınız için ne olduğunu bilemezsiniz. İşte o an tam da öyle bir durumdaydım. Pencerede bir dizi tıkırtı sesi duyduğumda tüm vücudum irkildi, alarm zilleri çalmaya başladı. Bir erkek gibi dışarıda kim olduğuna bakmak yerine korkakça odamdan en yakın banyoya koşup kendimi kilitledim. O banyoda pencere yoktu. Bu yüzden kendimi güvende hissettim. Hatta o banyoda uyuyakalmışım ve uyandığımda arkadaşlarıma tekrar mesaj atarak onlara çok kızgın olduğumu ve bu işin peşini bırakmayacağımı söyledim. Hepsi bundan keyif almıştı. Ama yüz yüze görüştüğümüzde bu işle hiçbir ilgilerinin olmadığını söylediklerinde oldukça samimi görünüyorlardı. Bugüne kadar hala bilmiyorum. Arkadaşlarım bana şaka mı yapıyordu yoksa Fortnite oynadığım o adam bir şekilde bilgilerimi ele geçirip gerçekten evime mi gelmişti? on yaşındaki oğlum Can son birkaç aydır her gün bütün gün bu Fortnite oyununu oynuyordu ve bu beni çileden çıkarıyordu. Ona arada sırada dışarı çıkması için bağırırdım ama bunun yerine odasından her on dakikada bir otobüsün kornasının sesi ve sürekli silah sesleri duyuyordum. Sonunda bir akşam saat dokuz gibi Can odasından çıktı ve mutfağa doğru "Biri gelecek" diye bağırdı. Bunu duyunca kafamda şimşekler çaktı. Görünüşe göre Fortnite'tan konuştuğu rastgele birini eve davet etmişti. Ona kaç yaşında diye sorduğumda Can omuz silkti ve bilmiyorum, kulağa biraz yaşlı geliyor dedi.
on yaşındaki oğlumdan muhtemelen çok daha yaşlı olan rastgele bir yabancının evime geleceğini bilmek beni dehşete düşürmeye başladı. Tüm kapıları kilitledim ve veranda ışıklarını yaktım. Ken'in odasında oyununa devam etmesini ve başka kimseyle konuşmamasını söyledim. Pencerenin kenarında bekledim ta ki bir araba evimin önünde durana kadar. Durdu ve farları söndü. Kapı açıldı, birisi dışarı çıktı ve ön kapıma doğru patikadan yürümeye başladı. Orta yaşlı, muhtemelen kırklarında, hafif kilolu bir adamın ışığa adım atıp ön kapıya doğru merdivenleri çıkmasını gördüğümde kalbim mideme indi. Zili üç kez çaldı. Umursamadım. Sonra bir süre kapıya yumruk atmaya başladı. Onu da görmezden geldim. Merdivenlerden indi, patikadan yürürken pencerelerden yukarı bakıyordu. Beni görmediğinden emin oldum. Kesinlikle arabasına binip gideceğini düşündüm ama evin yan tarafına doğru pencerelerden görünmeyecek şekilde ilerledi. Aslında arka kapıma gidiyordu. Arka taraftan kapının zorlandığını duydum, adam belli ki açmaya çalışıyordu. Olduğum yerde kas katı kesilmiştim, hiç kıpırdamadım. Eve başka bir giriş noktası yoktu, bu yüzden vazgeçtiğinde kesinlikle gideceğini düşündüm. Arka kapıdan gelen sesler kesildiğinde mutfakta yaklaşık beş dakika kadar bekledim ve artık kontrol etme zamanının geldiğine karar verdim. Dışarıya bir göz atmak istiyordum. Bu yüzden ışıkları kapattım ve mutfaktaki panjuru yavaşça araladım. İşte o an kanım dondu. Adamın yüzü camdan sadece birkaç santim uzakta mutfağın içine bakıyordu. Hayır, daha doğrusu artık doğrudan bana bakıyordu. Titreyen bir sesle polisi arayacağımı haykırdım. Sanırım bu onu korkuttu çünkü arkasını dönüp hızla uzaklaştı. Arabasına binip gidişine pür dikkat izledim. Polisi aramadım. Bunun yerine doğruca Can'ın odasına daldım ve onu bir güzel azarladım. Sadece tüm aileyi değil, kendisini de böylesine büyük bir tehlikeye attığı için ona iki hafta ceza verdim. Bu, iki hafta boyunca video oyunlarının kesinlikle yasak olduğu anlamına geliyordu. Ve bu iki haftanın sonunda tam iki ay boyunca kablosuz kulaklığına da el koyacaktım. Şimdi o iki hafta doldu ve kendisi yine oyunlarının başında. Ama ben ne zaman o günü düşünsem, eğer evde olmasaydım neler olabileceği aklıma geldikçe mideme kramplar giriyor. Umarım bu tüyler ürpertici hikayeyi dinlerken siz de benimle aynı gerilimi hissetmişsinizdir. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer siz olsanız ne yapardınız? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Gizemli Saatler'den bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.